Bir kimseye İslam'ı anlatırken önce neyle başlamalıyız? Allah'ı tanıtmalıyız, Allah'ın hakkını tanıtmalıyız. Kainata baktırmalıyız, bakmalı, görmeli, sevmeli, kainata bakmalı. Allah'ın kudretini, sanatını, ilmini görmeli. Ondan sonra ona demeliyiz ki, bu kadar şeyi yaratan ve idare eden ve rızıklarını veren Allah mı daha iyi bilir, insanlar mı? İlk anlatmamız gereken budur. Önce Allah'ı tanıtalım, marifetullah'a ulaştıralım, muhabbetullah'a ulaştıralım, tanısın ve sevsin. Ondan sonra da işte o Allah'ın dediği olmalı değil mi? Diyelim. İlk anlatacağımız bunlar olmalı.